Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Akşama ne pişireceğim yemek önerisi için bugünkü yapacağım yemeği sizlerle paylaşıyorum. Evet, et sevmeyenler için, bizim evde çok sevmiyorlar. Ben severim ama evdekiler beğenmiyorlar eti. Onun için e, e, fırında patates kızartacağım arkadaşlar. Üzerine salçalı sos ve onun üzerine sarımsaklı yoğurtla güzel bir sos hazırlayacağız. Buyurun başlayalım. Evet, parmak doğradığımız patatesin üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Evet. Şimdi baharatlarını atıyorum. Bir çay kaşığına yakın, çok dolu değil, karabiber. Yarım çay kaşığı kekik, pul biber, toz biber, bir çay kaşığı tuz. Bütün baharatlarımızı attık. Şimdi hepsini bir harman ediyorum. Tepsimize şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ, alt tabanına patateslerimiz yapışmasın. Patateslerimiz kızardıktan sonra üstler, üst, üzerine domates sosu ekleyeceğim. Yazdan yapmış olduğum konserve domatesim var arkadaşlar. Şöyle yoğurtumuz var. Evde mayalamış olduğumuz. Bu da sosum. Patateslerim kızardıktan sonra üzerine sosumu, sarımsaklı yoğurdumu, iki üç diş de sarımsak. Şimdi patateslerimi tepsime alacağım arkadaşlar. Fırınımı açtım, ısındı. Baharatladığımız patateslerimizi fırına alıyoruz. Patatesimiz piştikten sonra bol soslu olacak arkadaşlar. Bol yoğurtlu, bol salçalı soslu olacak. Sarımsak üç dört tane büyükçe doğradım ben.
Yoğurduma sarımsaklarımı ilave ediyorum. üç dört tane büyük diş sarımsağımızı da rendeledim. Şimdi yoğurdumla beraber karıştırıyorum. Patatesim biraz kızardı. Buzluktan biberle domates çıkardım. Hemen üzerlerine bundan da ekleyeceğim arkadaşlar. Dolapta bir tane de, de kapya biberim vardı. Onun da yıkadım. Çekirdeğini çıkardım. Şimdi ince ince kapya biberimizi doğruyoruz. Evet. Şimdi de domatesimizi atalım. Şöyle. Şöyle kapya biberlerimizi de fırın tepsimizin üzerine atıyoruz. Evet. Şimdi tekrar kapağını kapatalım. Hmm, nefis görünüyor. Harika arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şimdi güzelce çıkarıp üzerine bol soslu sarımsaklı yoğurtla tüketeceğiz. Fırında baharatlı sosumuz, patatesimiz, her şeyimiz hazır arkadaşlar. Fırında çıkardım patateslerimi. Evet, domates, biber ekelemiştim üzerine, buzluktan çıkardım. Patatesimiz nar gibi kızardı. Baharatlamıştım. Şimdi üzerine yoğurt, güzelce yoğurtla tüketiyoruz arkadaşlar. Nefis oluyor bol sarımsaklı yoğurtla. Üzerine güzelce sos arkadaşlar. Yazdan yapmış olduğum domates sosum var. Güzelce yoğurtluyoruz. Harika oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim, yapın, deneyin arkadaşlar. Mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bana destek için. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.